Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Size Simulator oynayacağız. Bir clicker simülatörü ve bence güzel bir oyun. İlk başta bize tutorial vermiş. Bunları biliyoruz zaten. Kalemle yapıyoruz. Ötekiler de bunlar basic şeyler. Tamam ya, gerek yok. Şimdi çok sıska biriyiz. Bastığımızda bize artı bir size veriyor. Kas işte, kapasite aslında. Doldurduğumuzda hemen onu satalım. on coin verecek. Bakalım bir etrafı da inceleriz. iki mi? Ha, on beş istiyormuş. iki yüz k coin üç yüz. Oy. Şimdi bir saniye. Şöyle. Burada stat. Store'a girelim. Bütün adaları açma bin iki yüz. X doksan dokuz ne lan? O ne oğlum? Oğlum, her şey var lan burada. Adam Robux kazanmak için elinden geleni yapmış. Void falan onlar hepsi Robux ya. Autosell de Robux. Oh. Conceal de Robux. Bu ne lan? Neyse bilmiyorum. X. Oha. İyiymiş. Bak bu güzelmiş. O zaman şu oyuncuları kapama yok mu ya? Çok oyuncu var. Ve oyunun sesini biraz açayım. Şöyle hemen. Oyunun sesi güzelmiş. Autoclick ya, bu da Robux. Ha, bu grup iç. Neyse gerek yok. Şimdi on beşe ilk şeyimizi alalım. Çubukmuş. Alalım. D N A bu da bize artı iki veriyor. Evet. Boost. Oğlum bunların hepsi şeyli lan. Yazık lan size. Bu kadar mı şey oldunuz? Şöyle hemen. Burada yeni adalar. Bunlar ne? Ha, bunlar kapalı. Ha, burada bize güç istiyor. Şöyle hızlıca şey yapabiliyoruz. Hemen sell diyelim. otuz. otuza bir şey var mı bakalım. Çok oy- oyuncu var. kırk beş. Hemen kırk beşi de kasalım. Oyun bence fena değil. Bu ayakkabı ne? Ha, bu da vuruyor. Evet, hepsi vuruyor. Bu yumruk atıyor. Bu da of of of. Eating Simulator'dan çalıntı değil kesinlikle. Şöyle hemen kırk beş para yapıp sonraki şeyimize geçelim. Şöyle kırk altı oldu. Şöyle hemen hızlı bir şekilde. Aa, aa, içine girince oluyor. Yo. <laughs> Mouse verdi. Bir de artı üç şey veriyor. Bir de D N A alacağız. Ona bakalım.
Ha, bu ücretsizmiş. Sonraki on beş. Bize tıkladığımızda üç veriyor. Güzel, böyle hızlı gelişebilir. Bayağı güçlü insanlar var burada. Onlara da yetişiriz. Oo, ne oluyor lan? Oğlum ne oluyor lan? Bir biri silahla vuruyor sandım. Tamamdır. Artı yüz var artık. Burada bir sürü şey var. Bölgeler var. X, X altı yüz ellilik bir Halloween şeyi var. Aslında oraya gidebiliriz. dokuz S P dese de belki gidebiliriz. Bir bölüm çıkarabiliriz. Öyle yapabiliriz. Şöyle. Auto clicker'ı açardım da hiç çok çok üşeniyorum beşe girmeye. Gruba girmeye. Kahve bardağı alalım. Bize beş. Oğlum basmayın lan şuraya artık. Bak bak aptala bak. Safe zone'da adama vuruyor. Aha aha öldü ananı avradını. Abi selamünaleyküm. Adam öldü. Adam ben, ne oluyor? Aha öldüm. Ya adam altmış altı milyon güçte ufak yapmış boyunu. He, o zaman conceal, evet o conceal o. Abi niye niye geçmiyor bazen? Şöyle hemen hızlı şekilde gelişelim. yüz bir coin'imiz oldu. yüz seksen yedi ise D N A bakalım. Gidecek. Bunu da alabiliyoruz. Artık bir K kapasitemiz varmış. Stage'de rank atlaması. Oğlum bas basıyorum bak algılamıyor. bir milyona rank atlayabiliyormuşuz. Şimdi ben, ben, ben şu gruba bir gireyim ya. Çünkü belli ki kullanacağız. O zaman ben bir hemen gruba girip geleyim. Evet şu an hı, çalışıyor güzel. Ama yavaş. Neyse buna da. Şimdi beş yüz elli trilyonluk bölgeler var. Bence bir birkaç bölgeye gidebiliriz. Öyle videoyu kapatırız. Şu anda en basic'teyiz ya cidden. Oyun biraz zor olmuş. Belki Game Pass alırız. Bakayım. Oyunda petler yok mu lan? Bir dakika lan, petlerin olması lazım. Yok lan. Harbiden yok he. Ay şerefsiz. Abi boost da yok ki. Ben, ben bir şey anlamadım.
Sele basıyorum gitmiyor bak. iki invite. Yani teleport da Robux'lu. Yani şey vardı ya, bir tane oyun vardı. Ay, hareket etmek için bile sizden Robux istiyordu. Ona benziyor. Oğlum klavye sesi çok gelmiyor. Oha, adam kaç güç? Adam gücü gözükmüyor. Bunları da bir satalım. dört yüz on yedi. Bir tane daha alınmıyor. Sonrasında su şişesi alacağız. Çok fazla bölge var. Hepsi çok iyi. Bir dakika şimdi hangisine gideceğiz? Bence bir ilk şu bölgemize gidelim. Acaba bu sınırsız kalıyor mu yoksa gidiyor mu? Hemen bir beş yüz olsun. Buraları hızlandırayım. Hemen beş Evet arkadaşlar, altı yüze yaklaştık. Burada evet artı iki. Sa- sadece bu kadar mı? Ne? Şaka mı yapıyorsun? Abi. Artık neyse, burada o zaman şu bir K'yı doldursun. Burada çalışabiliyor muyuz? Bu arada cüssemiz de biraz gelişti. Bur- Burayı sayıyor mu burayı? Tabii aslında şey deneyebilir miyiz böyle dıştan bak falan. Buralara falan zıplamak falan. Dur ben şi- ben şimdi bir denemeye çalışayım. Ee, neyse oldu. bir nokta iki K güzel abi. Biraz da deneye. Tamam. Sonraki şey için futbol topu istiyor. altı yüzmüş. Ve burada kapandı. Keşke, keşke açık olsaydı. Oyun bayağı bir zor gibi. Aha dur, ben şu adamı dövmeye çalışıyorum. Gel lan buraya. Öl lan artık. Şerefsizin çocuğu. Öl artık.
Saygı saygılar. Abla geldi bize yağlı yağlı. Soktu çıkardı. Biraz uzun sürecek böyle oyunlar ya. Size de bir şey gösteremiyorum. O benim canımı çok. Arkada cennet adası falan var. Cidden en zor oyunu seçmişiz bence. O zaman ben birazcık para kasacağım. Böyle sat, satarım, alırım. Ee, Bir de biraz parayla geleceğim. Buralar hızlandırılmış. Oğlum, oğlum öldürmeyin lan artık. Bir de orada aha artık biraz gelişmişiz bu arada. Hemen bir şunları satalım. üç nokta iki K vay anasını, nasıl yani? bir nokta iki bir tane daha alırım. Bir tane Bounty, iki tane Snickers. Abi bak şuraya geçmek istiyorum. Ama şu, bu orada bile safe zone yok ya. Abi bunu alsak mı? altı nokta altı milyon coin veriyor. Bu arada bu giderek artıyormuş. Dur bir yerde saklanacağım. Şurada. Ah, evet. Boyu, boyumuz ufalsın da bizi göremesinler. Hmm, tüm, tüm. Bence Game Pass almamız gerekecek. Yoksa video elli dakika olacak. Gelme lan. Gelme git. Gelme lan. Gel gel. Aha, ben seni her taraf... Oğlum bu auto clicker'da çalışmıyor. Bu ne bug'lı oyunu. Şu peki alsam mı arkadaşlar ya? seksen Robux. Alalım mı ya? Hadi hadi alalım. Sizi mi kıracağım ya? Geliştirecek çünkü. Hop aldım gitti. Oho aldık. Ve paramız da geldi.
Oo bak. Bak güzel oldu bak, iki yüz kaldı çünkü bize artı yüz K'da şey vermişti bir de. Ha, bu güzel oldu. Hemen biraz daha hızlı gelişebiliyoruz. Biraz daha D N A alalım. Artık Robux'um kalmadı. Deli Robux. Tamam, gene ona girdik. Abi ben o Ninja Legends videosunu bir türlü atamadım. Ben oraya bin altı yüz Robux harcadım. Ben onu hala atamadım ya. İnşallah bir gün atacağım onu. Geri kalanla şey harca. Ne para etmiyor. Hay ananı avradı. O neyse. Artık öteki bölgelere de geçebiliriz. Orada artık büyüdük. Şu an elimizde Roblox'u taşıyoruz. Burada da X üç veriyor. Cidden bu pek güzel oldu. Ne kadar Robux'um kaldı bir bakayım. üç yüz elli beş. Neyse. Bakın lütfen abone olun. İzleyenlere bak. Videolar ortalama elli ile yüz arası izleniyor. Kimse abone olmuyor. Kimse like de atmıyor. Ben boşuna mı uğraşıyorum? Neyse canınız sağ olsun. Bayağı gel bayağı büyü- büyüyoruz bu arada. Hop abi otuz K olmuştu lan. Biz niye burada duruyoruz? Koş koş koş. Hemen X beşlik şeye de geçtik. Buradan da yüz elli K'ya geçeceğiz. Cidden bu pek bizi hızlandırdı. Arkadaşlar yüz elli K'ya çok az bir şey kaldı. Cidden seksen Robux güzel şeye gitti bence. Şu an oyundaki en güçlüyüz değil mi? Yani boyut olarak en iyisi de daha hemen X onluk şeye gidelim. Yalpalaya yalpalaya gittik ve X on, evet iki nokta sekiz K geliyor. Birazdan bu şeyleri satacağım. Bakalım sonraki ada nere-, neresi? Galiba dört nokta beş milyonluk yer. Bakalım. Evet abi. Oraya da geçeriz bu bölümde. Sonra da kapatırız. Orası da X yirmi istiyormuş. Bunu bir satalım bence. Hemen sattık. Şu an bayağı iyiyiz bu arada, inanılmaz. Güçlüyüz. Şimdi de Roblox Studio'yu aldık. Vay anasını, hayata bak. on bir bir K'yı onu da aldık. Şimdi alamıyoruz. bir milyon D N A varmış. Hemen onu da toplarız. Artık market arabası kaldırıyoruz.
Şu adam bence kolay bir şekilde öldürürüm. Kasalım o zaman. Buraları gene hızlandırılmış olarak göreceksiniz ama ben çok uğraşacağım derken bir şerefsiz geldi öldürdü beni. Ayıp değil mi ya? O zaman ama küçük küçük halde ilerleyeceğiz. Başka başka türlü çalışmıyor yoksa. Herif halter kaldırıyor bak. O herif güçlü. Bizi yer. yüz elli K'lı. Küçüldük. Aa! Neyse buraları da gene hızlandıralım. Oyun dondu. Neyse o zaman arkadaşlar kısmetimiz o zaman bu video aha oldu. Tam tam bitmedi, bitti mi? Oğlum neyse internet yavaşladı. O zaman arkadaşlar bu videoluk bu kadar olsun. Gerçekten internet gitti bu arada. Hemen hemen kapanış yapalım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bu arada bakın basılmıyor. Gerçekten gittim. Neyse görüşürüz.